Çekim hata her film ve dizide mutlaka olur. Ve ben bu videoyu sadece eğlence amaçlı yaptım. Anlaştık mı? Hadi başlayalım o zaman. Telefona dikkat. Ne oldu burada? Ne oldu yani? Telefonun kılıfı takılı duruyor. Yere düştüğü sahnede kılıfsız bir şekilde duruyor. Anlatabiliyor muyum? Telefonu aldığı sahneye dikkat edelim. Bu sahnede kırılan cam şişeleri var. Sonra hop, cam şişeleri sağ tarafta duruyor yani. Ne diyorsunuz? Ateş Bey. Bu sahnede kravat falan gözükmüyor. Aslında bıçağın yanında kravat varmış. Vay be. Araçlar.
Hayır.
Bu sahnede arabanın yanında araç falan gözükmüyor.
Hadi. Oğlum ne duruyorsunuz?
Saniyeler sonra arabanın yanına bakın, araçlar duruyor. Anlatabiliyor muyum? Arkadaşlar, maalesef ben hala beni net bir şekilde anladığınızı düşünmüyorum. Şimdi size daha farklı bir şekilde anlatmaya çalışayım. Turul Bey. Eline dikkat bakın, böyle duruyor. Sonraki sahnede eli başka bir şekilde duruyor. Hoca da başka bir şekilde tutuyor. Şimdi anladınız mı? Bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoya like atın. Ve yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.